Beni ölüme götürür.
Buyurun Mithat abi.
Bıktım senin bu abi lafından be.
Bir derdiniz mi var abi?
Dur bir dakika, beni dinle. Dayanamıyorum artık. Çıldırıyorum senin için. Elimde değil. Elimde değil, yapamıyorum. Kaçma benden. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni, çok seviyorum! Kaçma! Gel! Seni çok seviyorum, çok! Çok! Hayır, yanlış anlıyorsun. Yanlış diyorum. Yanlış anlıyorsun! Dur diyorum sana! Hayır, yanlış anlıyorsun! Hayır! Dur!
Bırak! Yavrumu bırak! Bırak! Evet! Evet, bırak ne olur! Bırak yavrumu! Ah, yavrum!
Bir daha annemi hiç görmedin mi baba?
Mahkemede gördüm oğlum. Hakim bir celsede boşadı beni. Seni de bana bıraktı oğlum. Canım, biricik oğlum benim. Her şeyimsin sen benim.
Babam! Canım babam!
Baba.
Ne var oğlum söyle.
Annem beni senden geri alamaz değil mi?
Alamaz oğlum. Ölürüm de vermem seni.
Babam.
Alacağım. Yemin ederim alacağım yavrumu. Hakkı yok beni yavrumdan ayırmaya. Hiçbir günahım yoktu benim.
Söz veriyorum sana. Senin oğlun ama benim de torunum. Rasim Ağa'nın torunu. O serserinin yanında sersefil sürünmesine göz yumamam. Sen de bu gece erken git. Necla'nın dinlenmeye ihtiyacı var.
Efendim, müsaade ederseniz.
Yakında evleneceksiniz. O zaman öter borun senin. Ha, yarın erkenden avukat Bedri'yi yazıhaneye çağırdım. Sen de bulun.
Çocuğu en sefil durumda gösteren resimler istiyorum. Öyle resimler çekeceksiniz ki mahkemede hakim görür görmez çocuğu bize vermekte hiç tereddüt etmeyecek.
Hiç merak etmeyin efendim, iyi günler.
Başarabilecek miyiz?
İstediğim resimleri getirsinler, iki celsede alırım çocuğu.
Baban nerede?
İçeride Özlem abla çağırdı. Seni de bekliyorlar koca amca.
Eyvallah.
Ama ben sakat bir adamım.
Kendine iftira etme oğlum, Allah'ın gücüne gider.
Sıklaştı sancılarım Neriman abla. Tahammül edilir gibi değil. Murat olmasa çoktan çeker tetiği bitirirdim bu sefil macerayı.
Yalvarırım Ümit abi. Dinle. Kırma bizi. Bak Reşit Usta ile günlerdir uğraştık müdüre ikna etmek için.
Hem sana hem Kadir Baba'ya iş verecek. Patrona da söylemiş. Tamam demiş. Kısa zamanda alışırsın evlat.
Alışmak ne kelime. Bir seneye kalmaz ustabaşı olursun.
Okumuş adamsın evladım. Yakışmıyor sana kahve kahve dolaşıp şarkı söylemek, avuç açmak.
Ablacığım.
Seni kırmak için söylemiyor anne. Ama hakkı var. Sağlam, onurlu bir iş buldum sana. Kendini düşünmüyorsan Murat'ı düşün.
Hakkı var kızın. Bizim yanımızda kavruluyor yavrum.
Ya.
Öyle yerlere girip çıkıyoruz ki böyle bir çocuğun işi yok oralarda, değil mi evlat? Allah senden razı olsun abla.
Eksik olma.
Senden de kızım. Senden de Reşit abi. Kabul.
Oğlum, ben fabrikada iş buldum.
Çok sevindim babacığım. Sen hiç merak etme beni.
Bak, iyi dinle.
Hiç konuşma baba. Çocuk değilim ben. Koskoca erkeğim ben. Hadi geç kalacaksın.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi, anladım ne yazık unutulmuşum. Dilinde çok eski bir masal gibi, İnandım ne yazık unutulmuşum. Oysa ki gönlümde bitmez ümittin, sen benim kalbimde dinmez hasrettin. Kanımdın, canımdın, bence her şeydin. Aldandım ne yazık unutulmuşum. Kanımdın, canımdın, bence her şeydin. Aldandım ne yazık unutulmuşum.